Dudaklarında arzu, kollarında yalnız ben. Sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgilim. Dudaklarında arzu.
Yavrum, çal. Benim şarkılardan bir tane çal. Hadi bakayım.
Peki.
Hayda. Tesadüfün bu kadarı. Bu ne arıyor lan burada?
Ne bileyim abi.
Sen de bir şeyi bil Selami. Bir şeyi bil, dişimi kırayım. Nasıl? Ortam nasıl? Memnun muyuz? Keyfimiz yerinde mi?
Bir sıkıntı yok abi.
Aga, benim şarkıyı piç ettin.
Sıranı bekleyeceksin.
Acı günler yakında. Bir ömür
Müsaade var mı?
Gel, otur.
Bu gece son gecemiz.
Formundasın gene. Coşturmuşsun ortamı. Arkadaş kim?
Namını duyarsın yakında. Deli Sarp diyecekler ona.
Eyvallah. Eyvallah.
Alemleri tanıtıyoruz. Yeni transferimiz.
Başarılar genç. Yalnız fair play'e dikkat edelim. <laughs> Ha. Bu arada senin yeni iş hayırlı olsun.
Ah, bu da böyle. Anında işe bağlar mevzuyu.
Bırak şimdi makarayı aga. Benim gireceğim hafriyat ihalesine girmişsin. Öyle bir fiyat vermişsin ki gebertmişsin işi.
Yani ne diyorsun?
Yani ne diyeceğim aga? Oluyor mu diyorum. <laughs> Harbi yedi. <laughs> Harbi yedi. <laughs> Şaka ya. Şaka şaka.
Aga bak sana bir güzellik yapacağım. Ben bu toz toprak işlerinden sıkıldım. Bir getirisi de yok. İllallah dedim. Sana kamyon lazım olacak. Gel benim kamyonları sana vereyim. Ne dersin?
Ciddi misin lan sen?
Ciddiyim tabii. Al biraz da sen uğraş. Attım bak bombayı kucağına. Güm. <laughs> Hayırlı olsun. Ha. Bu arada sana çok güzel bir iskonto yapacağım.
Ha? Bana bunlarla gel işte. Söyle bakayım. Ne kadar istiyorsun onu söyle.
Sen yarın benim mekana gel. Kamyonları gör. Konuşalım. Ha?
Yavrum. Çal arkadaşın istediği parçayı. Ama iskontolu tarafından olsun.
Böl içelim.